Acaba Amerika'da enflasyonu neden tam anlamıyla fiyatlamadı? Hemen çok değerli bir isme gidelim. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş olacak karşımıza. Tonguç Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Murat. Günaydın.
Günaydın. %5 geldi enflasyon. Az önce ana bileşenleri tarafında da vermeye çalıştık aslında hem globalde hem de yurt içi tarafta Amerika'da beklentilerin üzerinde gelen enflasyona rağmen kısa vadede bir FED'den patika değişikliği beklemiyor ki 89.98'de şu anda dolar endeksi, 10 yıllıklarda da gevşeme devam ediyor. Hemen sizden dinlemek isteriz enflasyon analizinizi.
Yani bazen piyasalarda şey konuşuruz, yani işte 1 milyar dolarla bile bir kademe diyelim, bir fiyat birimini değiştiremezsiniz. Ama psikolojik olarak işte 10 dolarla ya da 10 TL ile bile bazen 10 kademelik bir fiyat değişimi olabilir. Yani burada paranın gücüyle algının gücü arasında zaman zaman değişimler oluyor. Bunu ben Amerikan enflasyon verisine böyle çok agresif bir şekilde bir hikaye gibi eklemek istemiyorum ama şöyle bir duruma bakmamız gerekiyor. O 1.70'lerin üstüne giden Amerikan 10 yıllıklarının son dönemde gelen tüm verilere rağmen özellikle piyasadaki para bolluğuyla birlikte diyelim. Çünkü aynı kur hareketleri gibi, yani para birimi hareketleri gibi faiz hareketleri de bazen o paraya veya o işte ürüne diyelim erişilemediği zaman yüksek oranda faizlere neden olabilen bir piyasa durumu söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla son dönemde yani o paranın üzerinden sağlanan faizin o para bolluğundan dolayı nispeten işte ikiler, iki buçuklar konuşuluyor. Evet, belki sene sonu için ya da önümüzdeki senenin başı için hala 10 yıllık faizlerde Amerika'da böyle bir durum söz konusu olabilir. Ama kısa vadede o 0.90'lardan geldiğimiz 1.77'ler seviyesi yüzdesel açıdan baktığımızda çok hızlı bir yükseliş. Ama sonrasındaki fiyatlamalarda biraz da sakinleşme vardı kısacası. Hatta bu veri öncesinde de işte 4.7'lik bir beklenti, bazı analistler 5'leri bekliyordu ki o gerçekleşmiş oldu. Buna rağmen 1.50'nin altında bir 10 yıllık faiz görüyorduk. Dolayısıyla tabii ki biraz önce bizim sohbete başlamadan söylediğin şey çok doğru. Yani her zaman işte o bir korelasyon üzerinden şunun fiyatı düşerse bu yükselir ya da şu aşağı gelirse bu yukarı gider bir denge vardır piyasada. Ama önceden fiyatlanan, bu çok önemlidir. Zaten tüm yatırım mantığında da bence bu geçerlidir. Önceden fiyatlanan veriler gerçekleşmeler sonrasında eğer ilk sürpriz şartlar ortada yoksa nispeten kar realizasyonuyla veya ters yönlü hareketlerle de gerçekleşebilir. Dolayısıyla şunu diyebiliriz. Paraya ulaşımın şu an için çok sıkıntı olmadığı, beklentinin daha önceden bir kısım fiyatlandığı, Bir üçüncü bacak olarak belki hala söylemlerin gelen veriler ışığındaki o enflasyonun geliyor olma görüntüsünü bir nebze de aşağı doğru baskıladığı bir dönem yaşıyoruz. Onun için birkaç gündür 1.50 seviyesinin altına gelen 10 yıllıklarda da veri sonrası yanılmıyorsam 1.47, 1.50 hareketi gördük ama sonrasında senin söylediğin gibi bu sabah hem faiz tarafında 1.43'teyiz Amerika'da hem de dolar bazlı baktığımızda orada da bir 90-20, 90-25'e doğru endeks bazlı hareketi olsa da 90 seviyesinin altına geldik. Bu şu demek değil bence. Yani enflasyon verisi doları ve faizleri aşağı baskıladı ya da %6 olsa daha iyiydi de %5 geldi, ondan piyasa çok yukarı yönlü reaksiyon vermedi değil. Beklentinin üstünde işte alt başlıklarıdır, kalıcı olup olmamasıdır, efendime söyleyeyim istihdam veya saatlik kazançlar tarafıdır. Hatta kişisel tüketim harcamaları. Yani bunların hepsine baktığımızda belki işte Fed'in söylemleri hala ön plana çıkabilir diyebiliriz. Ama bu bence gelişimin yavaş yavaş enflasyonun gelmesinin ayak izlerinin daha da arttığını gösteriyor.
Evet.
Bunun fiyatlaması bir süre geri çekildikten sonra tekrar faizlerde ve bence dolarda görülecektir. Önemli olan o ilk söylemin, yani varlık alımlarının azaltılmasına gidişin piyasada hissedilmesi olacak. Onu da haftaya göreceğiz açıkçası.
Tonguç Bey, aslında birkaç izninizle grafikte paylaşmak istiyorum. Reuters grafiğimize. Baktığımızda bu son 10 senenin Amerika'daki enflasyon rakamları. Tabii son 10 seneyi baz aldığımız zaman hani 2011 senesinden bugüne kadar oluşan enflasyon ortamını görüyoruz. İşte son 20 sene düzeltiyorum. Bakıldığında aslında maksimum aldığımızda 2007-2008 krizinde Amerika'da enflasyon %5'lerin değil mi üzerine çıkmıştı. Burada 5.60'lık bir enflasyon rakamı görmüştük. Orada sonrasında işte Fed'in uygulamış olduğu politikalardan sonra çok ciddi bir enflasyonda düşüş oldu. Sonrasında da enflasyon bir şekilde patikasına oturmuştu. Daha geniş bir bantta baktığımız zaman hani işte 1970'lerle biliyorsunuz Amerika'da enflasyon oranı şu anda kıyaslanıyor. Daha geniş bantta baktığımız zaman da aslında çok da fazla oralarda yakın olmadığımızı görmüş olduk. Şunu söylemek istiyorum. Yani burada herhalde en büyük temel risk Fed'in zamanlaması değil mi? 2013 senesinde zamanlaması çok tartışılmıştı. Varlık alımlarını azaltacağı sinyali. Şimdi de hep herkes diyor ki Jackson Hole toplantısında bu sinyal gelecek. Jackson Hole da Ağustos ayında erken olur mu ve bir zamanlama hatasına sizce Fed düşer mi bu enflasyon tablosuna dayanarak?
Şimdi Murat, bu gösterdiğin tabloda doğal olarak Fed'in bilançosu hiç bu kadar genişlemiş bir şekilde değildi. Bu destekler zaten tarihte görmedik. Yani en azından benim hayatım boyunca ekonomik döngüler içerisinde işte profesyonel hayatımda görmediğimiz bir seviyede. Şimdi enflasyonu işte 20 sene önceye, efendim 10 yıl önceki verilerle karşılaştırdığımızda yani dolaşımda olan veya destek paketleri içerisinde olan para miktarını sırf Fed'in değil diğer merkez bankalarının da o genişlemiş halini düşünmemiz gerekiyor. Bu ne demek? Çok katılıyorum. Yani mesela 100 kilometre hızla giderken bir aracı kontrol etmek, yapabileceğiniz aksiyonlar ona göre, yani mesela riske göre yapabileceğiniz şeylerin süresi, zamanı biraz daha size avantaj sağlayabilir. Ama 250 kilometreyle gidiyorsanız yani milisaniyede belki de bir şey düşünüp onu yapmanız gerekiyor. Şimdi bizim bulunduğumuz durum dünyada o eski enflasyon, eski Merkez Bankası durumlarına göre çok daha riskli. Neden? Alacağınız bir aksiyon size çok daha sert bir şekilde fiyatlamayla dönebilir ya da bir algı dönüşünün işaretini verebilir. Bu 2013'ten de bence daha yani o zaman 130-140 ile giderken şimdi gerçekten 230-250 ile gidiyoruz diye düşünüyorum. O açıdan şu yanıltıcı olmasın, yani enflasyon %5'lerden %10, %15'e doğru böyle inanılmaz bir şekilde hani gelişmiş bir ülke gibi değil de gelişmekte olan bir ülke gibi reaksiyon verme noktasına doğru gitmeyecektir Amerika'da. Zaten burada mesele o piyasadaki parayı çekerken enflasyonda o hani ortalama enflasyon dedikleri %2 seviyesinde tutulması olacaktır. Ama şimdi Amerika'nın bence Yellen'ın da özellikle Powell'ın da karar verme aşamasında çok doğru söylüyorsun. Yani bu riskleri gözeterek hala biraz daha istihdamı, biraz daha efendime söyleyeyim veri akışının işte bazı alt başlıklarda kendine toparlamasını beklemesi ile enflasyonun gelmesi arasında çok az bir zaman olacak. Yani böyle 6 ay sonra biz rahat rahat bir Amerika'nın politika üretebilme durumunu görmeyeceğiz. Çok sık aralıklarda bazı kararlar almaları gerekecek. Jackson Hole olabilir. Ben mesela önümüzdeki toplantıyı çok önemsiyorum. İnsanlar hala bu istihdam meselesinde işte tarım dışı üzerinden konuşuyoruz. Hepimiz konuşuyoruz ama şunu unutmayalım. Yani maskesiz bir hayat Amerika'da var. İş gücüne katılım için evet birkaç ay bir ne oluyoru hizmet sektörü görmesi gerekiyordu. Ama şu an işe olan talebin, yani iş gücüne katılmak isteyen insanlarla birlikte işe alımın da hızlandığı birkaç ay yaşayacağız. Onun için çok sürpriz Tarım dışı veya özel sektör istihdam verileri de görebiliriz ve burada Fed bir anda Jackson Hole'a kadar bile beklemeden belki aksiyon alması gerekebilir. Ama hani bu işin özelinde, tarihinde 24-26 Ağustos yanılmıyorsam o civarlarda bir tarih. Dolayısıyla orası şimdilik daha ön plana çıkıyor. O açıdan biz böyle Powell'ın söylemlerinde yavaş yavaş o güvercin söylemin devam ettiğini görürken belki önümüzdeki çarşamba Fed üyelerinde biraz şeyiyle değil, baskısıyla artık o şahinleşmeye doğru dönmeyi görebiliriz. Her ne kadar dün bu fiyatlamayı görmesek de o açıdan ben biraz yani hızlı bir AS'te bir Fed'den hızlı bir Fed'e doğru dönmemiz gerekecektir diye düşünüyorum.
Evet, böyle bir risk piyasaların radarında olmaya devam edecek diyorsunuz. O zaman bu dolar endeksindeki geri çekilmeyi de çok böyle kalıcı olarak görmüyorsunuz anladığım kadarıyla. Bir dakika kadar süremiz kaldı Tonguç Bey. Onunla ilgili bir hemen analiz alalım. Sonrasında devam edeceğiz izninizle. Reklamlardan sonra da sizinle devam etmek istiyoruz. Ne dersiniz dolar endeksine dair?
Yani şimdi para biriminin faiz üzerinden değerine baktığımızda faizler evet geriliyor gibi gözükebilir. Ama dediğim gibi yani bir geri çekilme sonrası kademeli yükseliş beklediğimden çok aşağı gelmesini beklemiyorum açıkçası benim tarafımda. Ama ne kadar hızlı yükselebileceği konusu biraz önce ifade ettiğim gibi biraz daha Fed'e bağlı gibi duruyor. O açıdan ben doğru söylüyorsunuz, yani faizle Amerikan ekonomisinin dinamikliğini bir araya koyduğumda yine 2008-2013 sonrasındaki dönem gibi doların kısmen zaman zaman kademeli olarak güçlenmeye devam edeceğini düşünenlerdenim açıkçası.
Evet, bu da muhtemelen tam anlamıyla aslında sizin Fed'in ne zaman şahinleşeceği döneme denk gelecektir dolar tarafındaki güçlenme belki öncesinde. Kısa bir ara gidelim. Aradan sonra Tonguç Erbaş'la birlikte tabii ki dün ECB Başkanı Christine Lagarde enflasyon